Değerli arkadaşlar, on birinci Ulusal Geriatrik Hematoloji Kongresi'nin son gününe hoş geldiniz. Aslında bugün tatil ama konularımız çok önemli. Ben geriye dönüyorum da kırk dört yıllık meslek hayatımda tedavisinde çok zorluk çektiğim hastalık grubu. Yine bugün orijinal olgular eşliğinde konuların uzmanıyla tartışacağız, bilgileneceğiz. İlk konumuz, son yıllarda tedavisi çok kolay dediğimiz ama sıkıntı yaşadığımız relaps refrakter Hodgkin lenfomayı nasıl tedavi edelim? Çok değerli bir uzman kardeşimiz olguyu hazırlıyor, gerçek olguyu. Daha sonra bu konunun uzmanı hocalarımızla tartışıyoruz. Arkasından yaşla artan, artık teşhis ve tedavisinde çok yol aldığımız kemik iliğinin miyeloproliferatif hastalığında tedavi neler yapmalıyız? Nasıl yaklaşmalıyız? Olguyu takip eden uzman hocalarımızla bu konudaki güncel tedaviler ve kendi deneyimimizi tartışıyoruz. Evet, Bristol Myers grubunun uydu simpozyumunda K M L hastalarında imatinib tedavi sonrası dasatinib kullanılması ki bunun sonuçları. Tabii ben tekrar geri döndüğümde daha yirmi yıl önce sadece nakil yapabildiğimiz hastalarda artık nakili değil, ikinci sıra tirozin kinaz inhibitörlerini tartışıyoruz. Daha sonra giderek artan ülkemizde de kronik lenfositer lösemide hasta yaşlı refrakter relaps. Ne yapmalıyız? Yine orijinal, gerçek bir hasta olgusunu çok değerli hocalarımız tartışacak ve tedavinin gelecekle ilgili yorumlarda bulunacak. Bir başka hedeflenmiş tedavi ki yaşlı bir hamile bana geldiği zaman eskiden ya bu tedaviyi nasıl yapacağız? Hastaya bir şey diyemezdik. Ama şu anda özellikle Venetoclax adını verdiğimiz ilaç A B B I'nin sponsorluğunda Türk hematolojisindeki uzmanlara yaşlı A M L hastalarında büyük bir umut vermiştir. Hatta benim hep söylediğim lösemi kök hücresi var mıdır? Bunun tedavisi nasıldır sorusuna sanki bir kapı aralıyor gibiyiz. Şimdi biz klinikçileri mutlu eden bir ilaç. Akıllı ilaç, hedeflenmiş ilaç, BiTE teknolojisi. İlacın adı Blinatumomab. Burada refrakter relaps B A L L'de bir geleceğe kapı açılıyor.
Amgen grubunun sponsorluğundaki bu Uygur Sempozyumunda refrakter relaps A L L'deki blinatumomab yerini tartışacağız. Bunun sonunda Türkiye'de A L L'lerin dağılımı, refrakter relaps A L L'de güncel tedaviler, özellikle ESMO, E H A, E S H, N C C N rehberlerinin tartışılı bir oturumumuz var. Burada yine gerçek bir olgu zemininde sunulacak ve konunun uzmanı hocalarla bu tedavi tartışılıp bir fikir alışverişinde bulunacağız. Ve benim hep üzerinde durduğum altmış beş yaşın altında yüz binde bir gördüğümüz A M L altmış beş yaş üstünde yirmi katı görülüyor. Yani yaşlandıkça M D S ve A M L bizi bekleyen bir hastalık. Ama bunun tedavisi de zor. Ama son üç yıldaki hedeflenmiş tedavi bizlere büyük umut ışığı. Burada çok değerli uzman arkadaşımız olguyu sunacak ve bu konuda eksper olan, duayen olan hocalarımız da olguyu tartışacak. Biz de katılacağız. Daha sonra biz acaba bu A M L'de bazı genetik özelliği olan durumlarda bize fırsat sunuyor mu? Evet. Önümüzde Gilteritinib adını verdiğimiz Astellas grubunun sponsorluğundaki Uygur Sempozyumunda bunu tartışacağız. Şimdi tabii benim gibi kıdemli bir hematolog bu tip ilaçlar için bir hayal. Çünkü devletimiz Geri Ödeme Kurumu'nda bunları uygun şartlarda onaylıyor. Ve biz de hastalarımıza bu tedavi verme şansımız oluyor. Son bölümde ise her yaşlı insanın sanki olacağı bir kemik iliği tembelliği, yetmezliği, yani miyelodisplastik sendromun güncel tedavisini değerli hocalarımla bir olgu sunusu eşliğinde tartışacağız. Son olarak da akılcı ilaç sunumunda dünyada ve Türkiye'deki gelişmeleri değerlendireceğiz. Özellikle bu toplantıda yaşlı, ilk tedaviye cevap vermeyen veya nüksetmiş hematolojik kanserlerdeki tedavileri tartışacağız. Ben inanıyorum ki önümüzdeki günlerde Türkiye sağlık turizminde, hematolojide önlerde yer alacaktır. Toplantıya katılan bütün hocalarıma, olgu sunan arkadaşlarıma ve katılımcılarıma çok teşekkür ediyorum. Bütün katılımcılara da katıldıkları için teşekkür ediyorum. Lütfen sorularınızı hazırlayınız.